Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir taraftan İbn Erkam'ın evindeki faaliyet sırran tenevveret devam ediyor, diğer yandan da insanlar teker teker İslam'a davet ediliyordu. Buna rağmen müşrikler buldukları her fırsatı müminlerin aleyhinde değerlendirmeyi şiar edinmiş, onları sürekli taciz etmeye çalışıyorlardı. Gerçi gelen ayetlerde hem onların durumu ortaya konuluyor, hem de müminleri yarın adına bekleyen sürprizlerden bahisler açılıyordu. Müminler için tek dayanak o idi ve o sallallahu aleyhi ve sellem de her gün yeni bir mesajla insanları besliyor, yol ve yöntem öğretiyordu. Hira'daki buluşmadan bu yana beş yıla yakın bir süre geçmişti. Allah'ın ayetlerini Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara tebliğ ediyor ve bizzat talimini de yerine getiriyordu. İbn Erkam'ın evinde tam anlamıyla rahmani bir sofra kurulmuş, sahabe de bu sofradan doyasıya istifade ediyordu. Bu sofranın müdavimleri nebevi sohbetteki insibağla boyanmış, buradan aldıkları boyayı başkalarına da taşımaya başlamışlardı. Artık sofra dar geliyordu. Derken bir anda ortamın havası değişmiş ve vahyin gelişini haber veren bir görüntü hasıl olmuştu. Gelen ayet şunları söylüyordu.
Emrolunduğun şeyi onların başlarını ağrıtırcasına tebliğ et ve müşriklerden de yüz çevir. Bunu yaparken alaycı bir tavır sergileyenlere karşı biz senin arkandayız ve yeteriz. Onlar ki Allah'a başka ilahları da ortak koşarlar. İşin gerçek yönünü yarın onlar da bilecekler.
Zira artık iman cephesindeki maya tutmuş ve kemiyet itibariyle kırka bali olan Müslümanlar, keyfiyet olarak da zirvede bir temsil yaşamaya başlamıştı. Demek ki bundan sonra müşriklerin alaycı tavırlarıyla onlardan gelebilecek tepkilerin çok önemi yoktu. Beri tarafta hakka aşina binlerce insan dururken, üç beş kendini bilmezin tepkilerine mesele kurban edilmemeli, imana ait hakikatler her bir insana ulaştırılarak dileyenin onları kabullenme süreci hızlandırılmalıydı.